Herkese merhaba. Bugün Mortal Kombat Mobile'de iki kulenin ekipmanını tanıtacağım ve birkaç soru da gelmişti. Buraya niye oynayamıyoruz diye. Şimdi anladığım kadarıyla anlatayım. Şimdi bu iki gün şuradan yazıyor. Bu hazırlık aşaması ve biz buradan nereye geçiyoruz? Şuradan takımı kuruyoruz. Şöyle beşli bir kule, beş katlı bir kule olacak ve rakip gelecek bizim kulemize saldıracak. Ee, ekipmanları kurmak, karakterleri kurmak tamamıyla size kalmış. Ve işte rakip bu şekilde zorlanır. Şöyle yaparsınız daha iyi olur, rakip benim kulemi alamaz diye kuruyorsunuz. Yani, e, yani gerçekten anladıysam, hani tam anladıysam, yanlış anlamadıysam diyeyim. Şey gibi şu Clash of Clans'ta bu krallık oyunları var ya, sonra gelip senin krallığına saldırıyor, köyüne saldırıyor. Aynı şekilde burada da olacak. Senin kurduğun takıma saldıracak rakip. O yüzden e, size uygun rakip işte bu şekilde alamaz diye iki günlük bir hazırlık aşaması var. E, ekipmanlarını da filan kuruyorsunuz bu şekilde. Hazırladık. Zaten iki gün sonra göreceğiz saldırısı da nasıl olacak. İki gün sonra saldırı başlayacak. Buna özel talents da kendiniz veriyorsunuz. Ben şu şekilde verdim. Göstereyim. Ee, yani bu şekilde sonra neden saldıramıyoruz diyenler var. İki gün sonra şu anda hazırlık aşaması. Ee, siz takımlarınızı kuruyorsunuz. beş takım. Talents'ınızı kuruyorsunuz ve bekliyorsunuz. İki gün sonra da saldırılar başlayacak. Ee, başka sorulan soru yok. Yok diye hatırlıyorum ya yorumlarda. Evet. Geçelim şimdi ekipmanlara. Hızlı hızlı anlatalım. Evet, yüzde kırk recovery veriyormuş. yüzde yirmi Power Generation Boost veriyor. Power Generation Boost ne? Bizim barlarımız daha hızlı doluyordu. Recovery ne? Bizim hmm, arkada can yenileme hızımız artıyordu. yüzde kırk Open Critical Chance Reduction diyor. Rakip yüzde kırk e, azalıyor kritik vurma şansı. yüzde yirmi de canı artırıyormuş. yüzde kırk Basic Attack Damage Boost diyor. yüzde kırk Resistance diyor. Dot debufflarına karşı. Dot debuffları neydi? Ee, kanama, yanma, zehirlenme. Bu arada bunu bir unutmuştum. Bunu bayağı kullanırım ya Faction Wars'ta. Dot hasarı şu yanmadan ölmek için. O yüzde otuz resistance diyor team debuff'lara karşı. Ee, Her bir buff'ı resistlediğinde kullanıcı, yani direnirse o e, buff'a yüzde on e, maksimum power'ını alıyor rakibin. Ee, ilginç bir şeymiş X evriminde. Bir barı doluysa yüzde yirmi beş rakipten aldığı damage yüzde yirmi beş azalıyormuş. Ama bir barınız kalması lazım. Bu ekipman çok iyi. yüzde otuz critical damage boost veriyor ve Tegen olduğunda şöyle bir balta çarpıyor rakibe. Ee, çok canı gidiyor yani. X evriminde mi öyle, diğer evrimlerde öyle bilmiyorum. Çünkü burada da yazıyor ki ee, şu et kasabı mı diyorlar. Öyle demiş bunlar. yüzde otuz daha fazla hasar verir ve ya cripple vurar yüzde otuz şansla. Yok. yüzde otuz daha fazla hasar verir. Ya körlük uygular, ya weaken atar, ya cripple atar. Ama ben mesela bu efektleri hiç görmedim. Çünkü direkt rakibi siliyor ya. Yani mükemmel. Hani rakibin canı yüzde sekseni falan gidiyor. Yani onlamaya çalışın. O kartlarınız varsa üç evrim olduktan sonra bir yedi sekize getirin. Öyle söyleyeyim. Geçelim hemen buna. yüzde yirmi beş Power Generation Boost veriyor. Ee, Special Atak'ta yani S P bir, S P iki fark etmez. yüzde kırk şansla kanama uyguluyor rakibe. Rakip, rakip kanama uygular veya kanamayı re-, yani kullanıcıya, bunu taktığı kişiye kanama uygular ya da biz o, bu kullanıcı ona kanama attığında bu kanamayı yemezse yüzde otuz beş, yüzde otuz beş diyorum, yüzde beş can alıyormuş. Maksimum canını. Ee, bu takılı karakter oyuna girince rakibin can, e, power'ının yüzde ellisini siliyormuş. yüzde yüz şansla S P birde yavaşlama atıyormuş. Ee, eğer X evriminde olursa e, bu kullanıcı oyuna girdiğinde rakibin power'ını, power'ının yüzde otuzunu tüm takımına dağıtıyormuş. Tüm takım arkadaşlarına yani idare eder yani. Fena X evrimi. yüzde elli şansla Block Breaker kırıyor. yüzde yetmiş beş şansla luck kazanıyor. Luck ne? O zar geliyor ve sürekli kritik vurmanızı sağlıyor. yüzde yüz şansla filan herhalde. Ee, Tegen olduğunda Team Cruise uyguluyor rakibe yüzde yetmiş beş şansla. Team Cruise ne? Kritiklerden daha fazla hasar alıyorsunuz. Ee, bir kere öldüğünüzde, e, diriliyorsunuz. Ölmüyorsunuz yani. Bir sekiz saniye X evriminde. sekiz saniye bir gör, şey o görmezlik diyorum. Dokunulmazlığınız çalışıyor. Şu bembeyaz oluyor ya karakter. İşte orada ister çıkabilirsiniz, ister saldırıya devam edebilirsiniz.
Canı yüzde otuzun altındaysa S P ikiden can alıyormuş. Canı yüzde otuzun alt, yüzde otuz ve altı olacakmış. Rakipten her birisini öldürdüğünüzde bu dirilme hakkınız yenileniyormuş. Evet, doğru anladım herhalde. Evet. Rakibi her öldürdüğünüzde rakip takımdan bir tanesini bir dirilme hakkınız daha oluyormuş. E, Tegin olduğunuzda on saniye boyunca rakip yanıyormuş. Power'ı falan emiyor herhalde. Orayı tam anlamadım. Power instant falan diyor. Dot hasarlarda yüzde seksen bonus hasar veriyormuş. Fena. yüzde otuz beş de power'ı gidiyormuş. Rakibin aktif power'ının yüzde otuz beşi de gidiyormuş. Drainleniyor. Yani burayı yanlış anlamadıysam öyle söylüyor X evrimini. Geçelim diğerine. Hemen Ghost Face burada değil, burada sadece pikler gözüküyor. Hemen geçelim buraya. yüzde yüz rezidans diyor tüm kanamalara karşı. Tüm kanamalara diyorum. Kanamaya karşı. Tüm kanama mı var? Ve Jason Voorhees adlı özelliği var. Oraya geçelim hemen. yüzde yüz critical damage boost diyor. Kritik şans demiyor. Damage boost diyor. Kritik vurduğun zaman o damage'i yüzde elli artırıyor. yüzde yetmiş beş rezidans stunlara karşı direnç sağlıyor. Hemen bunu da kapatalım. E, boss olmayan diyor herhalde. Evet, boss olmayan rakiplere karşı stun attığında yüzde on beş daha fazla vuruyor. X-Ray ve X-Ray yüzde yirmi daha fazla vuruyor X-Ray. Her dispel yaptığında, yani o buff üzerinden kalan efekt var ya, Raiden'in her S P birinde var. E, Stretch kazanıyormuş. Yani daha fazla hasar veriyor Stretch. Şu kol ve kas işareti. Bitti değil mi? Aynen. Karşıya geçelim hemen. yüzde kırk şanstan combo ender'larda zehir uyguluyor rakibe. Zehir uygulanan rakibe üstüne bir de weaken atma olasılığı yüzde otuz diyor. Ee, dot hasar alan rakip yüzde yirmi daha fazla hasar alıyor, yüzde yirmi diyorum. yüzde otuz beş daha fazla alıyor. yüzde otuz beş can veriyor. Ee, bloktayken yüzde yirmi beş şansla hasarı rakibe geri yansıtıyormuş. X-ray attığında da Death Mark uyguluyormuş. yüzde yirmi beş atak boost şey yapıyormuş. Yani S P'si, düz vuruşları, her şey Karakterin artıyor. Ee, yüzde yüz şansla dispel atıyormuş S P'lerinde. Yani Raiden için biraz gereksiz olmuş. S P ikisinde işe yarar. Ee, yüzde otuz şansla Lightning Attack diyor. Bu Raiden düz vurduğunda yüzde otuz şansla her vuruşu, düz vuruşu. Yukarıdan bir yıldırım çarpıyor. Ee, inanılmaz ve suak yapan Raiden'le, Raiden'le oynayanlar inanılmaz hasar çıkartıyor. Ve bir buçuk barla başlıyor maça. yüzde altmış beş, yüzde altmış beş diyorum lan, bu şeyleri niye daha fazla şey yapıyorum? Okuyorum bilmiyorum. yüzde altmış dayanıklılık veriyor. Her lethal vurduğunda yüzde yüz şansla shield alıyorsun. Rakip sana lethal vurduğunda. Maç başlangıcında da shield veriyor. Onun haricinde buna geldim. Bir dal kavuk gibi geliyor ve bu dal kavuk rakip S P kullandığında çarpıp kanama uyguluyormuş. yüzde otuz Power Generation Boost veriyor. Dal kavuk çarptığında kanama uyguladıktan sonra, e, canınızın yüzde yirmisi, canınızın yüzde yirmisine mi alıyorsunuz? Öyle yazıyor herhalde. Ona da bakarsınız. Yani tam anlamadım orayı. Evet, max canının yüzde yirmisi, yüzde yirmisini alıyor. Bilet uygulandığında ilk evriminde. yüzde on beş lethal block şansı veriyor. yüzde yirmi daha da S P'lerden daha az, e, şey harcıyor. Güç harcıyor. E, her takım arkadaşı öldüğünde ilk evriminde noob bir bar kazanıyor. E, ekipmanlar da böyleydi. E, yeni Realm Clash ile ilgili sorular olmuştu. Onu cevaplayayım dedim. Yani birkaç saniyelik video olacağına hemen, e, ekipmanı tanıtayım dedim. E, şimdi bu kadardı. E, bu arada şeydi. Yani çıkınca bunun da savaşını yaparım. Bunu da atarım. E, dediğim gibi iki gün hazırlık aşaması var. E, şimdilik bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı da unutmayın.